Sayın Vekilim merhaba.
Merhaba.
Sayın Vekilim, bu belediyenin yaptığı hizmetler var. Bir de Orman Bölge Müdürlüğü'nün. Şu anda onları da siz geziyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz bunlarla ilgili?
Yeni Yusufeli'ni, eski Yusufeli'ni aratmayacak, yeni sosyal alanları, insanların vakitlerini geçirebilecekleri, eski geleneklerini daha iyi, daha güzel şartlarda sürdürebilecekleri imkanlara da kavuşması için gerek belediye başkanımızın, gerekse de Orman Bölge Müdürlüğümüzün çalışmaları var. Biz biraz önce belediye başkanımızın öncülük ettiği yerleri gezdik. Gerçekten de Yusufeli için, yani Yusufeli'ne yeni yeni güzellikler katacak çok güzel yatırımlar, çok güzel planlamalar.
Bak şu arkanı var ya, kesinlikle ormanını da bozmadan şu kamelyalar gibi insanlar gelip ailece oturup oradan seyredecekleri durumu oluşturmamız lazım.
Burası da yine Orman Genel Müdürlüğümüzün yapmış olduğu Yusufeli'nin geleneksel boğa güreşi kültürünü yaşatabilecek daha iyi yerlerde, daha güzel insanların, gelen insanların ihtiyaçlarını karşılayabileceği daha güzel bir hem arenası hem de çevre düzenlemesiyle çok güzel bir Yusufeli geleneğini yaşatacak çok güzel bir alana kavuşmuş olacak. Ben böyle bunu Yusufeli'nin bir taraftan sunun altında kalacak olmasının hüznünü yaşarken bir yandan da Yusufeli hemşerilerimizin bu kazanacağı bu güzel imkanlardan ötürü de memnuniyet duyuyorum tabii.
Burası bakın ağaçların içerisinde, ağaçları da bozdurtturmayın.
Teşekkür ediyorum.
Bak abi bunun yanında söylüyorum sana. Onu Göciyet'e o yolu yap. Kaç güne yaparsın? Kaça? Sırt yayladan şeye.
Milletvekili vardı, Zengin soy ismi.
Abi
Burada yapacaklardı demek ki. Yeniden yapacak mısınız buraya kamelya? Buraya.
Dağları patlata kıra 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 kıra.
Vallahi olmuş.
Oldu yani. Sosyal alanımız yok.
Burası tepe şey yok. Aşağıda hiçbir şey yok.
Hemen buranın yan tarafında
lan mahallelerin ismini
Ama kadar yeri yok.
Şimdi yani ilk konuştuğumuzda vekilim şey olan burada bizim kısmı şey gördüğümüz ki şu girişler hayvanların içinde olmasın, üstten köprüde geçsin diye.
Zaman oldu mu bilmiyorum ki 7'de uçağı var. Ancak şey yaparız ya aşağı.
Ondan sıfır çekme bunları ya.
Bu seyir tepesi.
Sen varın başkanı.
Aslında onları götürelim diyor.
Bana mı diyor?
He ya.
Eğer yapacaklarsa işte.
Görüyorum boş boşuna. 50 defa geldiğin yerde bu.
Ama yapacaklarını da iadeye çıkacağız diye.
Bırakmak istemedim bugün. Bak şuralardan çok güzel izlenir ha.
Bir de burada şey istiyoruz. Şu arka taraftan bir duvar çekelim şöyle. Arkadan hem şuraya kurtaralım, projeler yaparız. Buradan hem şey koyalım, hoca koyalım. Arkaya. %50 daha yükseltelim. Büyütelim. Ona veya projeler
Falan şey işlemi oluyor.
Harika bir şey.
Şeyden çıkanla, dere kapıdan çıkanla bunların üstü kapatılmaz mı?
Yok.
Şöyle yapacağız. Bak şu kamelyalardan oralarda şu insanlar böyle
Orası şey, yani nasıl diyeyim, o kesitler çok düşük. Yani hurdası.
Tamam bak şöyle.
Yani hurdasını şey, belki hurdası değerlendirilir, onun yerine biraz daha üzerine koyup bir şey yapılabilir.
Burada şurada olması ama. Şimdi türbünü burada yapmışsın ama mesela aşağıda da öyle. Türbüne inen var. Bir de gidip orada epey bir
İnsan yayılmayı sever ya. Piknik olarak.
Aşağıdaki eski şeyleri düşünsene.
Şimdi tribün yeterli olmayabilir.
Çoğusu türbüne inmiyor orada.